Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber değişik bir oyun olan, çözemedim ben de. Başladım. Bir stickman kapışması gibi bir şey. Şunu koyalım. Bak şimdi. Adam yerli kol kırıldı. Kol kırıldı. Bir de kafa attı. Öldük. Adamı dövmeye çalışıyorsunuz. Ben bir de kafa atayım şöyle. Bir yumruk atayım herife şöyle. Yerleştireyim. Tamam canım. Dedik of. Girdi girdi girdi, güzel girdi. <laughs> Senin ay ay ay. Aa, öldük. Kollar gitti. Kollar gitti. Hayat gitti. Ah. Kollar kırılıyor. O sıkıntı. Kollar kırılıyor. Bir tane kafa gömüyor. Abi yavaş. Yavaş lan. Yavaş. Ah. Adam küçük ya. Bir de kolları da bağlı. Kafa atabiliyor. Ah. Suratına gel güçlü. Güzel bir şey var. Her gün bir tane oynayacağız. Demiştim. Oyunu tanıtmak için. Oha. Ah. Uçan tekme. Uçan yumruk. Uçan kafa. Uçan yumruk.
Pikachu.
Videonun ortasının için geliyor mesaj. Bu arkadaşlar kapışma var bu arada arkadaşlar. Ne kapışabiliriz? Yani Yağız'la falan kapışabiliriz. İsterseniz tabii. Oh. Boss'la oynayacağım, bitireceğim. Hiç yemediler. Çok. Yine bunun boss'u var. Boss oynanışı. Hoppa. Bir dakika, adamların bıçağı var. Geç. Geç. Hocanın şalgamı. Aynı şalgamı da uçan diz. Ah. Ah. Kafasına koydu. Koydu. Hop. Yavaş lan.
Sonra böyle bu arada yenemezsem çıkacağım. Çekil. Çekil. Bir de ama yenilirsem de hop. Kötü yedik be. Hop. You died. Bir kere mi aldım ben? Bir kere mi maç aldım? Bu budur. Ne yapayım? Ne yapayım abi? Bir boss'u bir daha deneyeyim bakayım. Geçersem videoyu bitireceğim. Abi reklam. Arkadaşlar reklam girdiği için kesiyorum. Allah! Kalkanını siktiğimi. Bunu da yapsam biraz bitiririm bu arada. Bu gerçekten gerizekalıyım yani. Ah. Allah. Of. O güzel müziği var ama. Allah. O Dodge Master. Uçan diz. Uçan diz. Uçan başak. Uçan yumruk. Allah. Evet arkadaşlar. Yine yenildik. Göstermek istedim. İşte bugün benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.